Merhaba arkadaşlar. Yine temel elektrik elektrik atölyesi dersiyle birlikteyiz. Ee, geçen videolarda elektrik akımı nedir? Elektrik akımının genel özelliklerini, elektrik akımı neyle ölçülüyor, çeşitlerini size anlatmıştım. İşte e, nasıl ölçtüğümüzü, nerelerde bulunduğunu anlatmıştım. Bu sefer akımı bitirdik, gerilime geçeceğiz. Gerilime geçmeden önce akım neydi ona bakalım. Akım neydi arkadaşlar? Birim zamanda akan yük miktarıydı değil mi? Hani elektronların hareketiyle oluşan bir yüktü. Biz akımı anlatırken aslında gerilime de giriş yapmıştık. Şimdi gerilimi tek bir başlık altında size anlatacağım. Gerilim arkadaşlar bir elektrik devresinde akım geçişini sağlayan alıcı uçları arasında bulunan potansiyel fark. Arkadaşlar alıcı uçları arasında bulunan potansiyel fark dediğim, hani bir artı eksi dediğim gerilim vardı ya, bunun uçları arasındaki elektron hareketiyle oluşan potansiyel farktır. Başka bir tanımla elektrik gerilimi akımın oluşmasını, yani elektron hareketini gerçekleşmesi için geçen zamandır. Ben diyebilir miyim? Elektron hareketidir. Arkadaşlar gerilim kısaca elektrik akımının akmasını yani oluşmasını sağlayan bir faktördür diyebiliriz. Toparlarsak elektrik gerilimi akımın oluşmasını sağlar. Şuraya yazayım mı? Kısaca elektrik gerilimi, elektrik gerilimi ne dedik? Akımın oluşmasını, akımın oluşmasını sağlar. Bu arada sınıfımıza kuş girmiş arkadaşlar. Şimdi canlar, biz elektrik akımını doğru akım ve alternatif akım diye ayırmıştık değil mi? E, akım gerilim yardımıyla oluşuyorsa ben gerilimi de doğru gerilim, yani doğru akım, alternatif akım diye ayıramam mı? Yani bunlarda da doğru gerilim ve alternatif gerilim diye doğru akım alternatif akım içinden geçtiği için ikiye ayırabilirim. Yani D C ve A C olmak üzere üzere ikiye ayrılır. Yani doğru akımın geçtiği yerlerde gerilim vardır. Alternatif akımın geçtiği yerlerde de gerilim vardır. Şimdi arkadaşlar şurayı siliyorum.
Şurayı siliyorum. Bir kapalı basit bir devre çizeceğim size. Basit bir devre çizeceğim. Şurası direnç olsun. Tamam mı? Direnç olsun. Şurası anahtar olsun. Burada da artı eksi uçlarım olsun. Bu benim elektrik devremin basit hali. Burada dediği gibi elektrik gerilimin akımın oluşması için, yani elektron hareketleri için gerekli olan kuvvettir. Arkadaşlar burada alıcıdan, yani pil olarak düşünebilirsiniz bunları. Pil, pil, akü olarak düşünebilirsiniz. Buradan çekilen enerji gerilimi oluşturuyor. Dolayısıyla gerilim oluştuğu zaman da direnç üzerinden anahtar kapalıyken tabii bir tane, pardon, artıdan eksiye doğru bir tane akım geçişi olacak. Yani kısaca ben akımı oluşturmam için bir gerilim yaratmam lazım diyebilir miyim? Yani gerilim olmazsa akım oluşmuyor. Akım gerilim yardımıyla oluşuyor. Bu gerilimler nerelerde var? Hmm. Dediğim gibi pillerde var, akülerde var. Bunun gibi e, cihazlardan güç alarak gerilim meydana geliyor. Bunun dışında neler söyleyebilirim size gerilim hakkında? Arkadaşlar gerilim, gerilim, şurayı siliyorum. Gerilim V harfiyle, yani gerilimin birim, birimi diyelim. Gerilimin birimi volttur arkadaşlar. Volt. Ve sembolü büyük V veya büyük U harfiyle gösterilir. Hani diyoruz ya, şebeke gerilimimiz evlere gelen iki yüz yirmi volt. Hatta şu şekilde yazıyoruz. iki yüz yirmi V diye. Tabii bu esneyebiliyor. Bizim bazı teknik hatalar mı diyeyim, elektriklerin çektiği veya gelen güçten, gelen gerilimden kaynaklanan bir şey mi? Bu iki yüz elli volta kadar bazen esneyebiliyor ölçüm yaparken veya ölçüm aletinde de hata payı olabiliyor. iki yüz yirmi volt buna bir örnek olabilir. Arkadaşlar gerilimi ben bir de size bu şekilde anlatabilirim. Şimdi su düşünün. Suyu gerilimle bağdaştıralım. Su ve Gerilim. Şimdi bir de bir boru düşünün. Uzun bir boru düşünün. Bu borunun içerisinde suyun akışını da gerilim olarak düşünürsek, borunun yüksekliği ne kadar fazla olursa suyun basıncı yani hızlı akması o kadar fazla olmaz mı? Evet. Peki ben gerilimim hızlı akması için diye, e, akımın hızlı akması için ben gerilimin mesafesini arttırabilir miyim? Evet. Yani bu suyun niye hızlı gerilim bağdaştırırsam, hani diyoruz ya, depoları ne kadar yükseğe takarsak benim evime su o kadar hızlı gelir. Bu suyun basıncından dolayı hızlı gelmesi. Ben bunu gerilimle bağdaştırırsam, suyun basıncını da akım olarak düşünürsem mesafeye göre hızlı gelir. Bu şekilde de kafanızda tutabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi elektrik hayatımızda örnekleri mevcuttur diye. Şimdi dedik birimi volttur. U harfiyle gösterilir veya V harfiyle. Gerilimi ölçen, gerilimi ölçen aletlere de volt, volt metre diyoruz arkadaşlar. Voltmetre benim gerilimi ölçmek için kullandığım aletlerdir. Mesela burada gerilim ölçme, ölçme işlemi için bir devre var. Burada artı eksi uçlarım var. Bir tane lambam anahtara bağlanmış ve voltmetreyi buraya bağlamış. Yani ben bu lambanın ucundan artı eksiyi verirsem voltmetreye ben gerilimle ölçme işlemini yapmış olurum. Daha önceki videolarımda zaten multimetre ile nasıl e, ölçüm yapıldığından bahsetmiştim. Hatta bir sonraki videoda ölçüm nasıl yapılır onu da göstereceğim size arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.